Herkese günaydın. Bugün inanılmaz soğuk bir hava var. Güne eksi birden başladım o yüzden. Montumu giymek zorunda kaldım. Bugün fidan dikimine gidiyoruz. Ee, gerçi fidanlarımız dikilmiş galiba ama isimlerimizi çakacağız. Sağ olsun Güzelbahçe Belediyesi bizim için ormanlık yaptı. Ona gidiyoruz. Sabahın köründe kalktık. Şu an saat sekiz buçuk bile değil. Yalıya iniyorum. Kaç yıldır Güzelbahçe'de oturuyoruz. Bir sürü oturuyoruz. Bir sürü yok. İşte belediye, kaymakamlık, her yer bina. Ama bu belediye binası nerede? Tamam ya, doğru yeri belediye diye biliyormuşum. Belediyenin yaptırdığı o kadar çok bina var ki ve o binaların hepsine de belediye binası <laughs> dediğimiz için hangisine gitmeliyim onu karıştırdım. Ama doğru yere geldik. Okulun oradaki belediye <laughs> binasına geliyoruz bundan sonra arkadaşlar.
Ne sesleniyorum.
Ünlü yayıncı zeytinli poğaça ve vişne suyu içerken yakalandı.
Bak neler yiyoruz ya. Zeytini de mecburiyetten kıymalı var mı? Bakıyor yok, patates var, börek var. E diğer poğaçaları söylesen de niye direkt böreğe geçiyorsun?
<laughs> Fırında nasıl patatesli poğaça olmaz?
Kim alıyor abi bunları? Madem
Sabah sabah.
sabah beş akşam dokuz sokağa çıkma yasağı var. İnsanlar ne ara çıkıp alıyor yiyor bunları anlamıyorum ki. Kim gidiyor bu kadar insan? Nereye gidiyor? Yarısı zaten home office çalışıyor. Kendimize göre konuşlandırmamız lazım ama işte teknoloji öyle bir noktada ki bizi hala kameraya göre.
Tripodumu getirmedim bu sefer, ne yapayım?
Bu Atatürk büstü olmuş mu buraya?
Ne mi? Avucumu...
Belediye.
Aynı sahneyi tekrarlıyor muyum? Tekrarlamıyormuşuzcasına devam ediyoruz.
Sahne bir, çekim iki.
Ya ama ya.
Evet, sabit duruyor. Tunç Soyer'le bugün vlog çekiyoruz. Çok iddialı.
Yani fazla iddialı olmadı mı?
<laughs> Neyse arada bir gösteririz şöyle küçük bir kare.
Aynen.
Al işte çektik vlog.
Bu kadar mıydı?
Yo, sen bir şey söyledin.
Evet.
Tunç Soyer'le vlog çektim.
Ha, evet ka- ka- kanalımda var.
Çektiğini zannet.
Kanalımın adını koyarsın buraya bir yere.
Ege basma.
Koyarsın dedim.
Tamam koyarım. İnşallah.
Şey de Ayberk, Emre, ben Bora işte beraber Alsancak'taydık. Böyle şey e,
Tunç Soyer gene bisikletle mi geziyordu?
hayır, Ayberk işte para çekmeye gittiği sırada biz etrafta dolaşıyorduk. Sonra Martı Scooter'a Tunç Soyer'in bindiğini düşündük. Çünkü kafası falan aynıydı böyle. Tamam mı? Acaba Tunç Soyer mi değil mi falan. Çünkü bir de belediyenin oralardaydı hani. Bir an mantıklı gelmişti. Belki adamın canı sıkılıp binmiş olabilir diye düşünmüştük. Ama asla öğrenemedik çünkü hep arkası dönük yürüyordu yani, gidiyordu.
Tunç Soyer'in keline ışık tutsak çok yansır mı acaba?
Egemen Hoca'nın kafasından ne kadar yansıyorsa ondan da o kadar yansıyor. İnsanların kellik derecesi yok ki sonuçta.
<laughs> Egemen Hoca'nın keline hiç ışık yansıtmadım ama.
Bilmiyorum, ben gördüm. Işık yansıyor da o kadar değil.
Bu fidan tabii.
Ee, Spider-Man reflekslere. Ben girişimi atayım.
Bu fidan dikme olayına saat kaç oldu?
dokuz yirmi.
dokuz yirmi beş, dokuz kırk beşte servis kalkacak. Tek gelen biz varız. Böyle bir gerizekalılık olamaz. Gerçekten oraya beş kişi gideceğiz. Güzelbahçe Belediye Başkanı Mustafa, Tunç Soyer, Ege, ben, bir de koruma. Bu kadar.
Benim kakam yer.
Ya yeter ama ya. <laughs> Yeter ama ya.
<laughs>
Keşke okula girebiliyor olsak ya.
Hmm.
Kapıya gitsek ne yapabilirler ki?
Siktir git derler. Öğrenci almıyoruz, ziyaretçi mi alıyorlar? Bu servislerle gidersek küfrederim bu arada.
Niye?
Büyük arabayla götürürüz.
Ha. Ben yalnız hayatıma hiç korona yokmuş gibi devam ediyorum. Niye küçük servise gitsek sorun olur ki yani?
Sosyal mesafe.
Cidden niye kimse <laughs> gelmedi?
dokuz kırk beş dedim. Neyse işte diyorum ya, gelmeyen olursa biz de Tunçlarla takılırız. Kanka bize bir ofisi göstersene falan.
Benim adım Berkcan. Takılırım kızlarla. Hem de bir değil birden fazla kızlarla. Tunç Soyer vloguma çıkmak zorunda kalırsa kibar davranır. Belki bir burs murs bağlarız.
Ya hadi bak.
<laughs>
Ne köylünün umuduydu, öyle bir söz vardı.
Umut fakirin ekmeği.
Ha işte neyse. Ne. Lan fakirle köylüyü de nasıl eşleştirdiysen. <laughs> Yuh be.
Kanka Güzelbahçe'deki köylüler pek fakir olmuyor.
Ayrımcılığım bak. Bir daha geldi. Kim lan bu?
Kim lan bu, bu yirmi yaşında değil mi?
Bilmiyorum.
Neyse üç beş yaş yakışıklı gelsin de gözümüz gönlümüz açılsın. Kuruduk evde.
Sen çok rezil bir insan.
Ne yapayım ama? Tüm gün Instagram'da <laughs> bakıyoruz. Hiçbir şey çıkmıyor.
Yanlış yerde bakıyorsun. Yani
Ben biraz seçiciyim. <laughs> Standartlarım yüksek.
biraz değil mi? Şey böyle Tinder'da her on kişiden on beşini sola kaydırıyor.
O kadar değil, ayıp ediyorsun. Yeter bu kadar. Beni rezil ettiğin için kapatıyorum.
Rica ederim.
Küçük, küçük arabaya götürüyorlar.
Ya ben dedim, ben dedim abi ya.
Buradaki amca Gürsel Hoca'ya o kadar benziyor ki yemin ederim lise yıllarıma döndüm. Artık M Koleji peşimizi bırakmalı.
Travma.
Gürsel Hoca artık peşimi bırak. Biz liseye geri döndük.
Güzelbahçe Belediye Başkanım Sayın Mustafa İnce, Cumhuriyet Halk Partisi Güzelbahçe İlçe Başkanım Sayın
Şu an Ayşe Bıçakçı konuşuyor resmen.
Yüzlerce yıllık ömürlere dayanan olağanüstü, e, olağanüstü bir ağaç. Hakikaten doğanın sahibi bizden çok o diye bakıyor insan. Bizden çok daha fazladır. Bu coğrafyaya, bu topraklara tanıklık ediyor. Evet, bu bölge tehdit altında. Sadece bu bölge değil. Bütün kentimiz, bütün Anadolu'muz tehdit altında. Çünkü öylesine büyük bir hızla tahrip ediyoruz ki, öylesine bir hızla yok ediyoruz ki. O nedenle bugün burada yapılan bu girişim, bu proje çok anlamlı. Bir yandan hızla ağaçları söküp betondan evler inşa etsek de, işte bugün burada üç yüz küsur zeytin ağacını dikmekle bir nebze teselli buluyoruz. Bir nebze hayatın gerçeğiyle ilgili, anlamıyla ilgili bir farkındalık yaratmış oluyoruz.
Hayırlı bir arkadaş olduğum için Eylül'ünkini de takıyorum.
Buna ben koydum. Dolu.
Şu an ha, bunu takmışlar.
Dolu bu.
Ee, şu an belediyede hem Nazlı Pilavcı hem Eylül Şimşek <laughs> olarak tanınıyorum. <laughs>
Dikiminizi, isimliklerinizi takmanız bittikten sonra ilk buluştuğumuz yere döneceğiz. Tekrar orada buluşacağız. Bir yere ayrılmayın. Çorba ve çay servisimiz de var.
Nereye dağılabiliriz Allah aşkına?
Gençler isimliklerinizi taktıktan sonra yine aynı yere dönüyoruz.
Yokluğun ortasındayız.
Yay! Ağacımızı diktik. Tunç Soyer terk edip gitti bizi. Yani her, evet herkes fotoğraf çekecek falan dediler.
Yakışmadı.
Hiçbir şey yapmadan gittik.
Yakışmadı.
Dur bir dakika, bir şey oldu.
Bu sefer güldürmedi Tunç Soyer.
Abi bir şey söyleyeceğim. Gençlik gençlik bilmem ne dediler de.
Ha.
Burada genç olan beş kişi falan varız.
Biri ben.
Biri de ben.
Başka kalmadı.
<laughs> Başka kalmadı.
Beş de değilmiş. Ya abartma da yani vardı herhalde bir otuz kırk kişi.
Yani var var da. Şimdi fotoğraflarda yaşlı, ya yaşlı demeyeyim ayıp olur. Fotoğraflarda yetkilileri çıkartıyorlar. Her yerde yetkililer var. Bizim burada olmamızın pek bir...
Adam gençleri çağırıyor. Bir anda herkes böyle teyzeler
Bir anda Atatürkçü Düşünce Derneği teyzeleri önde.
bir an çıldırıyorlar böyle bayrak sallamaya başlıyorlar.
Gençlik Kolları Başkanı önde. Ama Gençlik Kolları Başkanı otuz yaşında.
<laughs>
<laughs> Böyle garip garip şeyler.
O kadar da değil de yirmi altı yaşında falan.
dört yıl kalmış otuzuna.
Ama daha var demek ki. dört yıl daha yapabilir bu görevi.
Ya tamam işte, çok bizlik bir durum yokmuş burada. İki tane isimlik taktık, tamam.
üç tane. Gevur.
Çok eleştirdim diye bir tane teyze beni dövecek.
Kim o?
Hemen önümde.
Eleştirmek ve hizmet bizim hakkımız ki.
Evet.
Eleştiremezsek zaten baştakilerden ne farkımız kalır? Sisteme köle olmayın. Dedim ben de şimdi Şam gibi psikoz geçiriyormuşum ondan sonra.
Evet, bu özlü sözlerden sonra bu videoyu kapatıyorum. Sonra
Heh.
börek yemeye gidelim mi?
Ne böreği?
Bülent börek var ya aşağıda.
Babam aldı.
Tamam, o zaman gitmiyoruz.
Ad drop'tan Rus şeyi bırakacağım.
Eve geldim şimdi. Güzel bir etkinlik oldu aslında. Yani e, keşke bizi en baştan böyle şeylere sokmasalardı. E, yok işte e, çok resmi bir şey oldu, anlatabiliyor muyum? Madem gençlerle buluşmak için şey yapıyorsunuz, bir etkinlik yapıyorsanız daha relax bir şey olabilirdi. Hadi Tunç Soyer'in <laughs> gelmesi güzeldi, okey de. Tunç Soyer'i beş dakika <laughs> gördük görmedik, sonra adam bastı gitti. Belediye başkanı bizle bir tık daha ilgilenseydi keşke. İşte ne bileyim, yok bilmem ne üyesiyle ilgileneceğine. Sonuçta bizim için yapıyorsunuz orayı, değil mi? Yani bizi saldıklarında hani hadi gittik ağacımıza ismimizi taktık, baktık, fotoğraf çekildik. O kısımlar eğlenceliydi ama geri kalan formaliteler benim pek hoşuma gitmedi yani. Çok manasız buldum. Yani gençlerle buluşacaksanız biraz formaliteden uzaklaşmanız gerekiyor gibi geliyor bana.
Yani böyleydi etkinliğimiz. Güzeldi. Şimdi günün geri kalanında mecbur ders çalışacağım. Çünkü vizeler yaklaşıyor, quizler yaklaşıyor ve ben çok sıkıldım. Geri kalanında da böyle bir vlog falan hallederiz. Pericim bakar mısın? Peri lütfen ya. İki dakika. Peri'yle yürüyüşe çıktık şimdi. İnanılmaz bir rüzgar var. Çok soğuk bugün hava. Yani gereksiz bir soğuk var. Çabucak yürüyüp eve dönmek istiyorum. Ablacığım, ablacığım bir bakar mısın? Ablacığım. Peri ablacığım, bir kere ablamı çok seviyorum der misin?